Ve gene Hacı Bayram-ı Veli ile devam edelim. Katılımcılarımızın da dediği gibi çok fazla şiir yok. O yüzden ilahi ve musiki ile buluşmuş bu sözler sempozyum boyunca hep bizlerle birlikte olacak. Belki her dinlediğimizde farklı manalar bulacağız. Hiç kimse çekebilmez, pektir feleğin yayı. Derdine gönül verme, bir gün götürür vayı. Gelir güle oynayı, aldatır seni, çapüktür. Bir bunculayın fitne, kande bulunur ayı. Bir fani vefasızdır, kavline inanma hiç. Gah yoksulu bey eyler, gah yoksul eder bayı. Çün yüzünü döndürdü, bir lahza karar etmez. Nice seri pay eder, döner, ser eder payı. Hacı Bayram-ı Veli işte dünyayı bu dizelerle anlatmış. Dünyanın sıkıntı ve mihnet yeri olduğunu, güle oynaya gelip insanı çabucak aldattığını, zengini fakir, fakiri zengin edebildiğini anlatmış. Fitnesinin çokluğunu, geçici bir yer olduğunu, vefasız, inanılması, kanılması mümkün olmayan bir yer olduğunu ve insanı halden hale soktuğunu söylüyor. Çok şükür elhamdülillah insanı halden hale soktuğunu hepimiz öğrendik inşallah. Ama birlikteliğimizdeki bu halimize şükürler olsun diyerek oturuma başlayalım. Efendim, oturum başkanı türkkad Kültür Derneği, Türk Kadınları Kültür Derneği İstanbul Şubesi Başkanı, yazar, mutasavvıf ve bu sempozyumun gerçekleşmesini sağlayan Cemalnur Sargut hocamız. Katılımcılar Bursa Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Tasavvuf Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Mustafa Kara, Osmanlı Anadolu'sundaki Tasavvufi Hareketlilik ve Hacı Bayram-ı Veli adlı tebliğ ile Almanya Frankfurt Goethe Üniversitesi'nden Dini Etütler Bölümünden Doktor Dilek Güldütuna Bilmek, Bulmak, Olmak, Tevhidde Bayrama Ermek adlı bildirisiyle ve Amerika Birleşik Devletleri Boston Üniversitesi Teoloji Bölümünden Profesör James Morris, Veli Ne Demektir? Velayet Bağını Keşfetme adlı bildirisiyle oturuma katılıyorlar. Buyurun efendim.
Efendim hoş geldiniz. Ben haddim olmayarak buradayım bugün. Bu büyük uzmanların arasında. Demin iki şehir Beşar'dan bahsedildi. Ben Hacı Bayram-ı Veli'nin sözleriyle bir manada buradan anladım. Size okumak isterim. İnsanı kamilden murat Resulullah'tır. Zira onun hakikati cami-i cemi hakayıktır. Hakkın bütününü içiyle temsil eder. Ve vücudu ekmeli mevcudattır ve cami-i cemi zuhurattır. Dışıyla bütün halkın bütününü temsil eder. O halde o iki şehrin ortasında berzah makamındadır. Çalap, Rab öyle bir sultan yaratmıştır. Ve onun varisi ekmeli olan insanı kamildir. Her asırda, her devirde bir ilahi yardım bu insanı kamilden gelir diyor Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri, belki kendi şiirine de biraz yorum yaparak. Bugün çok büyük hocalar var. Benim yanımda da bir büyük duayen, Allah razı olsun ondan. Tasavvuf konusunda büyük uzmanlardan biri Mustafa Kara hocamız buradalar, teşrif ettiler. Osmanlı Anadolu'sundaki tasavvufi hareketlilik ve Hacı Bayram-ı Veli'yi anlatacaklar. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Hürmetlerimi arz ediyorum efendim. Söze başlamadan Cemal Nur hanımefendinin dostlarına ve Melih Gökçek beyefendinin arkadaşlarına teşekkür ederek söze başlamak istiyorum. Bendeniz size umumi bir panorama çizmeye çalışacağım. Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri'nin yaşadığı yüzyılda diğer meslektaşlarına, hiç değilse birkaç tanesine ismen temas etmek istiyorum. Yani 15. yüzyılda bu topraklarda, daha çok Anadolu topraklarında yaşayan, bir kısmı Hacı Bayram-ı Veli'nin dostu, müridi, bir kısmı hocası, bir kısmı tanıdığı, belki bir kısmının adını duymuştur ama görmemiştir. Bir kısmının eserini okumuştur ama tanışamamıştır. Ama bir kısmıyla mutlaka bir yerlerde buluştuğu bir meslektaşlar sofrası kurmak istiyorum.
Tabii ki Hacı Bayram-ı Veli'nin hemen yanındaki sofrada bulunanlara temas etmeyeyim. Çünkü onlar önümüzdeki tebliğlerde değişik şekillerde, değişik vesilelerle gündeme gelecek. Yani Akşemseddin'den, Dede Ömer'den, Yazıcızade Mehmet Efendi'den, daha sonra İbrahim Tennuri, Abdurrahim Karahisari gibi mühim zevattan, yani o yüzyılı aydınlatan, o yüzyılı hem eserleriyle hem sohbetleriyle aydınlatan insanlar bunlar. Bunların bir kısmının az önce de ifade edildiği gibi yazılı eseri olmayabilir ama sohbetleriyle bu taş ile toprak arasında bu toprakları yoğuran insanlar. 15. yüzyılda bendeniz de Bursa'dan geldiğim için Emir Sultan'dan başlayalım isterseniz. Hacı Bayram-ı Veli'nin de çok yakın dostu olduğunu biliyoruz. Can dostu gerçekten. Bu yüzyılda Buhara'nın kokusunu Bursa'ya taşıyan bir gönül adamıdır. Ve o gün bugün bu kandil yanmaktadır. Enteresan bir şahsiyettir ve Kübrevi sadasını Anadolu'ya, Osmanlı'ya taşıyan ilk mühim şahsiyetlerden biridir Emir Sultan Hazretleri. Ve kandilini ondan tutuşturan Süleyman Çelebi'miz de aynı yıllarda Bursa'dadır, Bursa'da yaşamıştır. Bursa'dan devam edelim. 15. yüzyılda Bursa'yı aydınlatan mühim bir şahsiyet var. Kudüslü Abdüllatif Efendi. Abdüllatif-i Kutsi diye biliniyor. Mürşidi Türkistan'da Zeynüddin Hafi. Zeynüddin Hafi'nin Rahle-i Tedris'inde yetişmiş ama hizmet Bursa'da. Konya üzerinden Bursa'ya geliyor, dergahını kuruyor ve Zeyniye tarikatı onunla birlikte Osmanlı topraklarına taşınmış oluyor. Zeyni. Bursa'da halen Zeyniler Mahallesi var. Zeyniler Camii var, kabristanı var, haziresi var, türbesi de var. Abdüllatif Kutsi'nin türbesi de orada. Zeynüddin Hafi enteresan, hiç bu topraklara gelmedi. Fakat biz 500 yıldır onun adını yaşatıyoruz. Onun mahallesini yaşatıyoruz. Ve Abdüllatif Kutsi o gün bugün eserleriyle bizi aydınlatıyor. Eserleri Arapçadır.
Ve Türkçe'ye de çevrilmiştir. Abdülrezzak Tek kardeşimiz burada. O onları Türkçe'ye çevirdi. İnşallah basılacak. Abdüllatifi Kutsi'den bahsederken Abdurrahim Merzifoni'yi unutursak haksızlık etmiş oluruz. Bu Zeynüddin Hafi'nin yanında yetişen ve Anadolu'yu aydınlatan bir başka meşale daha var. Türkistan'dan memleketi olan Merzifon'a geliyor. Abdurrahim Merzifoni aynı yüzyılın adamıdır ve çok hoş bir cümle ile mürşidi onu Anadolu'ya gönderiyor. O cümleyi müsaadenizle nakledeyim. Mürşidi onu Anadolu'ya gönderirken şöyle diyor: Bir aşk kütüğü yaktık, Rum üzerine attık. Bir aşk meşalesi yaktık ve diyarı Rum üzerine attık diyor ve müridini bu törenle Anadolu'ya gönderiyor. Kabri yine Merzifon'da. Abdüllatif-i Kutsi'den bahseder de Şeyh Vefa'dan bahsetmezsek de eksiklik olur. Bendenize şöyle bir soru sorarsanız, 15. yüzyıl İstanbul'unu aydınlatan büyük meşale kimdir? Hangisidir? Hangi şahsiyettir derseniz, bendenizin kanaatine göre bunun adı Şeyh Vefa'dır. 15. yüzyılın İstanbul'unu halhamur eden büyük gönül adamı Şeyh Vefa. Konyalıdır, Bursa'da yetişmiştir, İstanbul'da dergahını kurmuştur. Ve o yüzyılın, bugün entelektüel deniyor işte neyse o, İstanbul'un bütününü, sadece dervişlerini değil, bütün üst bürokraside görev alan insanlarını, şairlerini, sanatkarlarını, yöneticilerini dergahında buluşturan kişi Şeyh Vefa'dır. Bu da 15. yüzyılın insanıdır. Eserleri vardır. Astronomiye kadar varan değişik alanlarda eserleri vardır. Onları geçiyorum. Son Zeyni kültüründen son olarak Aşık Paşazade'yi de zikredelim. Aşık Paşazade, hani o meşhur kitabı yazan Osmanlılarla ilgili Aşık Paşazade Tarihi diye meşhur olan kitabı yazan kişi de bu Abdüllatif-i Kutsi'den feyz alanlardan biridir.
15. yüzyıl Anadolu'sunu aydınlatan bir başka büyük meşaleyi Halvetiler taşıyor. Halvetilerin büyük ışığı ise Bakü'dedir o yüzyılda. Seyyid Yahya Şirvani ile birlikte Anadolu aydınlanıyor. Önce Anadolu'ya Bahaüddin Erzincani diye bir gönül adamını gönderiyor. Adı üzerinde Erzincanlı. Daha sonra ondan feyz alan Çelebi Halife ve ondan feyz alan diğer Zevat, Sümbül Efendi de o silsiledendir. Dolayısıyla Halveti sadası da bu yüzyılda Anadolu'da tasavvufi kültürü aktarma, anlatma açısından önem arz etmektedir. Bakü'de yetişen bir başka büyük şahsiyet var. Aydınlı Dede Ömer Ruşeni. Ruşeni Aydini demek yani. Aydın, Ruşen ya. Ruşeni Aydınlı, bugün bildiğiniz Aydın. Dede Ömer Ruşeni de 15. yüzyılın yıldız şahsiyetlerinden biridir. Mühim bir şahsiyettir. Ne yazık ki eserleri şanına layık bir şekilde yayınlanamamıştır henüz. İnşallah yakında yayınlanır. Dede Ömer Ruşeni Aydın'dan Bursa'ya, Bursa'dan Anadolu'ya ve nihayet Bakü'ye gidiyor. Orada seyr-i sülûkünü tamamlıyor ve mürşidi onu Tebriz'de görev yapmak üzere görevlendiriyor. Tebriz'de dergahını kuruyor ve o muhteşem eserlerini yazıyor. Türkçe çok güzel şiirleri var. İsterseniz bir iki tanesi teberrüken okuyalım. Tasavvuf külli geçmektir özünden, dahi incinmemektir il sözünden. Evet, bu bir satırlık, dört kelimelik bir cümle ama ne muhteşem bir şey. İncinmemek. Hani incinme ve incitme diyorlar ya, hayatı iki kelimeyle özetliyor. Tasavvuf terki davadır demişler. Dahi kitmanı manadır demişler. Yani bir kitap yazılabilir bu beyitten. Tasavvuf iddiaları terk etmektir. Egoyu terk etmektir. Benliği terk etmektir. Dahi kitmanı manadır demişler. Yani iç dünyanızdaki zenginlikleri pazara dökmeyeceksiniz. Kitmanı mana. Böyle her beyt böyle. Çok enteresan zenginliklerle dolu.
Geçelim efendim, bunların her biri bir başka alem çünkü saatlerce konuşulabilir, ciltlerce kitap yazılabilir. Nakşibendiye'ye geçelim. 15. yüzyılda Anadolu'yu aydınlatan Nakşibendiler, tabii ki Abdullah İlahi ile başlamak gerekiyor. Abdullah İlahi, Abdullah Simavi, Simavlı, Kütahya Simavlı. Lami Çelebi'nin ifadesiyle Tariki Hacegan avazesi vilayeti Rum'a münteşir olmuştur diyor. Yani Nakşibendiliği Osmanlı'ya taşıyan ilk kişi bu Abdullah İlahi. Yetişme yeri yine Buhara, Semerkant. Kendi memleketine geliyor, daha sonra Rumeli'ye geçiyor. Vardar Yenicesi'nde vefat ediyor. Vardar Yenicesi. Şu anda kabri orada duruyorsa. Dolayısıyla bu bendenizin Buhara, Bursa, Bosna tanımlamasına da çok uyan bir derviş bu. Buhara, Bursa ve Bosna'yı tanıyan, bilen bir derviş. Onun müridi kim? İstanbul'da ilk Nakşi tekkelerini kuran Emir Ahmet Buhari. Onun müridi. Molla İlahi'nin müridi. Buhara'dan gelirken onun yanında getiriyor ve İstanbul'da Nakşibendilik tekkelerini kuran ilk kişi. Emir Ahmet Buhari'nin müridi kim? Lami Çelebi. Buhara'dan Bursa'ya gelen aynı yüzyılda bir başka büyük sufi daha var. Onun da adı Ahmet İlahi. Ahmet İlahi de mühim bir zat. Eserleri var. Şair divanı var. Farsça eserleri de var. Miftahül Gayb'ı da şerh ediyor Sadrüddin Konevi'nin. Dolayısıyla 15. yüzyıl hem dervişlerin ifadesiyle celali açıdan da sıkıntıları olan bir yüzyıldır. Osmanlı Devleti açısından ilk yıllarda özellikle. Cemali açıdan da mühim şahsiyetler yetiştirmiş olan bir yüzyıldır. Mevlevilik, Bektaşilik gibi tarikatlara da girilebilir. Bunlar da o yüzyılda diğer tarikatlar, diğer bahsettiğim tarikatlar kadar yaygın değilse de onların da belli oranda tesiri var. Onlar da belli fikirleri anlatıyorlar, aktarıyorlar. Tasavvufi hayat bildiğiniz gibi tek renk değildir. Yani rengarenk bir hayattır. Bunu da bilmek gerekiyor.
Demin Celal ve Cemal'den bahsettim. İşte Osmanlı Devleti yüzyılın başında büyük bir sıkıntı yaşıyor. İşte Celali, tecelli diyor buna dervişler. Tabii ki Bedreddiniye diye bir cereyan da bununla birlikte gündeme geliyor. Yani Şeyh Bedrettin. Şeyh Bedrettin çok önemli bir konudur. Mutlaka üzerinde derinlemesine durulan bir konudur. Ben şimdilik bir iki cümleyle bu konuyu genel bir fotoğrafını arz ederek geçeyim. Çünkü Şeyh Bedrettin kimdir, nedir, ne değildir konusuna giremeyiz. Fakat bendenizin kanaati şudur. Şöyle formüle ediyorum bu konuyu. Adında isyan kelimesi olan bütün hareketler problemlidir. Adında isyan kelimesi olan bütün hareketler tarih kitaplarında yazıldığı gibi değildir. Bunu peşinen kabul etmemiz gerekiyor. Bu hareketin adı ister Babailer isyanı olsun, ister Şeyh Bedrettin isyanı olsun, ister Şeyh Said isyanı olsun, mesele değişmiyor. Dolayısıyla insanlar o gün tarih yazma ve yapma gücüne sahip olan insanlar bu hareketi kendine göre yazıyor ve çiziyor. Dolayısıyla da hakikatların bir kısmı kayboluyor. Şeyh Bedrettin kimdir? Şimdi bu soruyu mutasavvıflara sorarsak iki cevap alırsınız. Mutasavvıflara mümkün olsa da bir anket yapsak ve sorsak, Osmanlı yüzyıllarında yaşayan mutasavvıflara Şeyh Bedrettin'i nasıl bilirsiniz diye bir soru sorsak üç çeşit cevap alırız. Bir, Şeyh Bedrettin arif ve kamil bir insandır. Anlayamayanlar ona bu hareketi reva görmüştür. Birinci grup mutasavvıflar bu görüştedir. Demin adı geçen Abdullah İlahi işte bu görüştedir. Ve onun Arapça varidatını Arapça şerh etmiştir. Kamil bir mutasavvıf olarak onu değerlendirmiştir. İkinci grup mutasavvıflar ise hayır, yanlış yapmıştır ve devletin yaptığı doğrudur der ikinci grup mutasavvıflar. Mesela Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri de böyledir. Onun da cevabı budur. İkinci grup mutasavvıflar. Üçüncü grup mutasavvıflar ise bendenizin kanaatindedir.
İki arada bir derede kalır. Yani Allahu alemu bis savab der. Üçüncü grup mutasavvıflar da böyle derler. Doğrusunu Allah bilir derler yani. Geçelim Bedreddiniye'ye de bu kadar temas edelim. Melametiye, Melamiler de böyle rengarenk bir tavır sergiler. Tek renk değildir. Tasavvuf tek renk değildir, rengarenktir. Artı melamilik de rengarenktir. Kalenderilik de rengarenktir. Kocaman bir kitap yazdı Ahmet Yaşar Ocak dostumuz işte. Kalenderilik de rengarenktir. Asla tek renk değildir. Tek tip değildir. Tek tipe indirirsek yanılırız. Fotoğrafın bütününü göremeyiz. Bu konuya dikkatinizi çekiyorum. Ve son olarak 15. yüzyılda yine bizi ilgilendiren, tasavvuf kültürünü ilgilendiren mühim bir iş daha yapılıyor. Bu da şu efendim, Arapça, Farsça klasikler Türkçe'ye tercüme ediliyor. Biliyorsunuz bizim medeniyetimizin üç temel dili var. Üç ana dili var. Arapça, Farsça, Türkçe. Ana dillerimiz bunlardır. Ve bu yüzyıllarda Arapça birçok kitap kaleme alınmış, Farsça birçok kitap kaleme alınmış ve Türkçe kitaplarda artık yazılıyor. Ahmet Yesevi Hazretlerinden itibaren. Dolayısıyla 15. yüzyılda büyüklerimizin ki bu mimar başlarından biri de Hacı Bayram Veli Hazretleri'dir. Yani bu klasikleri tercüme ettirme konusunda mühim bir rol oynuyor Hacı Bayram Veli. Müritlerini teşvik ediyor yani. Çok, çok enteresan bir iştir bu. Müritlerini bizzat teşvik ediyor. Diyor ki sen şu kitabı tercüme edeceksin. Sen şu kitabı hazırlayacaksın. Bu çok, çok enteresan bir şey. İşte o yüzyıl, 15. yüzyıl, yani Hacı Bayram Veli'nin yüzyılından bahsediyoruz. Kur'an-ı Kerim mesela, elimizde Kur'an-ı Kerim tercümesi var, 15. yüzyılda yazılmış. Ahmet Topaloğlu hocamız bunu 77'de yayınladı. Kur'an-ı Kerim'in muhteşem bir 15. yüzyıl Türkçesi tabii o meal. Meali kim hazırlamış? Muhammed bin Hamza. Bu Muhammed bin Hamza'nın kim olduğunu hala <laughs> öğrenemedik. Ahmet Topaloğlu hocamla karşılaştıkça da soruyorum, hocam yeni bir çalışma var mı diye. Şimdi Muhammed bin Hamza iki kişinin adı.
Hem Akşemseddin'in adı Muhammed bin Hamza, hem Molla Fenari'nin adı Muhammed bin Hamza. Fakat mealde hiçbir iz yok. Kimin bu? Molla Fenari'nin mi? Akşemseddin'in mi? Yoksa üçüncü bir Muhammed bin Hamza'nın mı? Bunu bilemiyoruz. Tabii bilenlerimiz varsa lütfederler, öğreniriz. Şu anda bilemiyoruz ama elimizde böyle çok hoş bir tercümemiz var. Fususul Hikem tercüme ediliyor. Kim yapıyor? Hacı Bayram-ı Veli'den feyz alan Muhammediye'nin yazarı Yazıcızade Muhammed Efendi. Mesnevimiz tercüme ediliyor, kısmen şerh ediliyor. Farsça. Avariful Marifimiz var, tasavvuf klasiklerinden biridir malum Suhreverdi'nin. Mirsadül İbad var, yine bizim Farsça tasavvuf klasiklerimizden biridir. Necmüddin Kübra'nın halifesi Necmüddin Daye yazmış. O da mühim bir tasavvuf klasiğidir. O da bu yüzyılda Türkçe'ye çevriliyor. Gülşen-i Raz mühim bir klasiktir. Lemeat, bunlar hep o Bayrami geleneği içinde tercüme edilen kitaplardır. Ve diğer birçok kitap da bu yüzyılda Türkçe'ye aktarılıyor. Dolayısıyla insanlar bu yüzyılda Süleyman Çelebi'nin Mevlidi gibi öz Türkçe ile yazılan kitaplar da var. Ama bunun yanında tasavvufi düşünceyi, tasavvuf psikolojisini, tasavvuf felsefesini Türkçe'ye aktaran, dolayısıyla bu topraklarda yaşayan insanların kendi dilleriyle okuyabilecekleri kitaplar da bu yüzyılın cemali tecellilerindendir. Dolayısıyla her yüzyılda olduğu gibi bu yüzyılda da cemal ve celal sarmaş dolaş bir şekilde bu hizmet sürüyor. Teşekkür ederim efendim.